Kardeşim merhaba. Yeni fırsatım oldu. Şimdi benimkini söktüm. Ee, şimdi bak benim teybin arkasından, nerede bu kablomuz? Bu şu. K bir. K biri mavi kırmızı damar olan kabloya bağlıyorsun. Mavi kırmızı damar. Şimdi benimkinde sadece K bir bağlı. Bu direksiyon kumandasını aktif hale getiriyor tek kabloyla. Harici olarak da şunlar var. Gri sarı ve griyi, düz griyi ikisini birleştiriyorsun. Teybin arkasından gelen turuncu kablo, açıklamasını okuyayım sana. Gördüğün gibi I L L. Bununla birleştiriyorsun. Şu ikisini birleştirmenin amacı hem teyipte, e, kontağı açtığında parklanmaların yanıyor. Teybin kendi içindeki parklar. Hem de direksiyon kumandanı aktif hale getiriyorsun. Işıklarını daha doğrusu. Bak parkı açtığım zaman direksiyon kumanda ışıkları yanıyor. Şu an tam karanlık olmadığı için çok da belli olmuyor. Şöyle görebiliyorsan bunları aktif hale getirmiş oluyorsun. Şimdi bazı teypler, e, K bir, K bir üzerinden tek başına desteklemiyor olabilir. Şurada mesela ikinci bir mavi kırmızı damar var. Bunu da K ikiye bağlarsın. K bir ve K ikileri mavi kırmızı damar kablolara bağlayacaksın. Gri sarı damar ve düz gri kabloyu birbirine birleştirip teybin arkasından çıkan I L L bunlarla birleştirip aktif hale getireceksin. Bu kadar.